Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Kocaali Kestanepınarı Mahallesi emekli imamı Ahmet Etli cami bahçesinde kardan adamlarla bir cemaat oluşturdu. Musalla taşına da kardan bir cenaze koyan imam kardan adamlar ve kardan imamla bir cemaat görüntüsü oluşturdu. Etli hocanın yaptığı figürler ile topluma vermek istediği mesaj sosyal medya hesaplarından paylaşan vatandaşlar hocamız ölüm de var demek istiyor şeklinde yorumlar yaptı. Gerçekten ilginç bir görüntü olmuş. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açtığınızda biz YouTube'a video yüklediğimiz anda anında o videonun bildirimi sizlere gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorumlarınızı da bizlerden esirgemeyin diyelim. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.